Üst kısımda parsel olacak kısımlar temizleniyor, hazırlanıyor. Bugün ölçümler de yapılacak. Yollar açılacak inşallah. Evet, buralar derlenip toparlanıyor. İki tane kepçe aynı anda çalışıyor. Durmak yok. Yola devam diyoruz. İnşallah hayırlısı olsun. Her şey güzel olur inşallah diyoruz. Allah var, gam yok. Bayağı bir taşta çıkıyor. Çalılar temizleniyor. Burada da bir Serkan çalışıyor burada. Diğeri de paletli. İki tane kepçe. Bu alanımızı düzeltiyoruz. Yağmur, çamur, kar demeden çalışmalarımız devam ediyor. Hava çok soğuk bugün. Evet, kepçe oraları düzenliyor. Birkaç güne inşallah biter. Bayağı da bir çamur var. Taş, her taraf taş. Taşları zemin yapıyoruz artık. Kaya gibi zemin. Şu an bayağı bir yağmurla karışık kar yağıyor. Ayaklar patates durumda. Çamur olmuş. Bakalım. Şuraya bakın ya. Tam patates. Evet. Paletlinin işi bugün bitiyor. Diğer kepçenin işi iki üç günlükte işler kalıyor ufak tefek. Onlar da hava müsaade edince yapacağız inşallah.
O kayaları çukur olan kısımlara tesviye yapıyorum, dolgu yapıyorum. Balkon şeklinde zemin, bungalovları onların üzerine toprak atıp bungalovları yerleştirip daha sağlam bir zemin üzerinde İnşallah koyacağız. Kepçe çok büyük olan birkaç tane taş var. Onları ormanın içine atacak. Çünkü onlar kullanamıyor. Aşırı büyük. Evet değerli dostlar. Birazdan ben de aşırı yağmur yağıyor. Kepçenin işi de bitiyor. Gideyim artık.